Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta geçtiğimiz sezonun finalisti Borussia Nilüfer, diğer tarafta kralın takımı NOWW City vardı. Çekişmeli bir mücadele oldu. Ee, ilk yarısı iki iki ve final olarak da son dakika golleriyle dört iki NOWW City kazandı. Tebrik ediyoruz. Ee, baştan sona kadar başa baş bir mücadele oldu. Ee, centilmence bir mücadele geçti. Kim kazansa haklı bir kazanç olacaktı. Berabere kalsa kimse itiraz etmeyecekti. NOWW City kazandı. Tebrik ederiz. Sözü krala veriyorum. Maç sonu görüşlerini alalım.
Ya maç gerçekten bir final havasındaydı. İki takım da topa sert, adama sert olmayan bir futbol oynadı. Biz son on beş dakika Halil'in hafif sakatlığından dolayı geride kalsak bile son dakikalarda attığımız iki golle bugün Eren'in, kaleci Alican'ın, Beşir'in, Binali'nin, Oğuzhan'ın iyi performansıyla Halil'in maçı aldık. Tebrik ediyorum. altıda altıya devam ediyoruz.
Namağlup NOWW City devam ediyor. Tebrikler arkadaşlar.